Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 30K'lık bir kasayla yeni en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. 18K'lık bir alımla başlıyorum. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var. Ve desteklemek isterseniz beni arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Videoya bir beğeni bırakarak kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim canlar ciğerler, sağ olun var olun dedik. Ve oyunumuza ufaktan geçtik kankacım. Şimdi bize ne lazım? <laughs> Ya bari az daha devam et be gülüm be. Yani yavrum yoruyorsun beni be. Vallahi yoruyorsun, billahi yoruyorsun ya. Yani ne diyeyim ki? Neyse olsun abi olsun. İlk elin günahı olmaz diyelim. İlk elin günahı olmasın bakalım. Şuraya iki tane jelibon attın. Yapma. Neyse güzel. Sonuç olarak abi kârda mıyız? Kârdayız. Gerisi çok da mühim değil. Bakacağız. Güzel. İki mavi at. Yani. Fena değil. Fena değil. Güzel. İkiye katladık abi alımı. Ya bu arada kazanç genele baktığın zaman güzel ama alıma baktığın zaman çok da ahım şahım değil. Kötü mü? Değil. Çok iyi mi? O da değil. Bize daha fazlası lazım abi. Şuraya en kötü bir yüzde falan çekmemiz lazım. En kötü. Bir de yayın izleyenler vardır zaten. Yani bayağı bir zarar ettim. O yüzden bunu bir şekilde toplamam gerekiyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum kankacığım. Ver oğlum hitini. Yapma oğlum. Yaktım abi. Bundan sonra o düşünsün ya. Bundan sonra o düşünsün. Ben düşünmem kardeşim. Ben yaktım artık. Üzümü veriyorsun yavrum. Harikasın. İki tane. Ah lan. Ah lan. Güzel. Olur. Yendi. Gene kar. Gene kar. Dediğim gibi güzel ama istediğim gibi değil. Fena değil. Güzel. Kasaya oranla çok şey değilim yani. Nasıl diyeyim sana? Çok randımanlı ilerlemiyor ama güzel yani. En azından çekmedi abi. Sıfırlamadı bizi. O yüzden sorun yok şimdilik. Şimdi 46, 33 netti burası. 79, 80 bandındayız. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Sağlıklı ilerliyoruz. Sağlam ilerliyoruz cano.
Vur lan şuraya. Vur lan şuraya. Neyse güzel. 50K'yı düzledik. Şuradan da resetimizi bir alalım. 500 atmayı bir cebimize koyalım cano. Lan oğlum. Ya oyna be. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum, hadi güzelim. Şuraya 5 yakışmadı ya. Şuraya 5 harbiden yakışmadı. Neyse güzel. Hala 86'dayız. Hala 86'dayız. 14K sonra 100'e çıkardım abi kasayı. Güzeliz. 120'de zararımı çıkardım. Ona göre oynayacağım. Hadi be oğlum be. Yanıltma buradan dönme sakın ya. Pilavdan dönenin kaşı kırılsın. Gerçi o kaşı değil kaşığıydı ama olsun. Boş dönme güzelim, boş dönme güzelim. Lazımsın bugün bana, hadi bakayım. 6 nedir ya? Tat kaçırıcı olaylar silsilesi ya. Ver lan. Lan ver, artık ver, çıldırttın hadi. Abi oyun patlamamaya yemin etmiş gibi ya. Uy, erik gelir mi ya? Elma geldi, daha iyi, daha iyi. İki tane derik at araya, bir katakla. İki yeşil şimdi koydum çocuğu. Olur, güzel. Tamam. <laughs> Oldu. 43'te şuradan 100K'yı bulduk abi. Ama oyun kanka açık gibi be. Açık gibi salmayacağım. Devam edeceğim. Salmayacağım. 104K'mız oldu bile salmıyorum abi. Devam. Merdivenle devam edeceğim ya burayı. Bence buranın hakkı çok daha fazla. Ya oyunun gidişatına bakılırsa zarar eli de yazmıyor, göstermiyor. Bence buranın hakkı çok çok daha fazla. Güzelsin yavrum. Buraya bir çarpan attın ama. At şuraya ben. Hızlı bir başlangıç yapayım şuraya. At ya güzelim. Kanka bu el bir tık sıkıntı muhtemelen. Abi combo atıp çarpan atmıyorsa sıkıntıdır. Ben bunu bilir bunu söylerim ya. Muhtemelen bu el sağlam bir zarar geliyor. Zaten iyi dediğimizde 5 dakika yaşamadığı için alıştık artık ya valla.
Ben galiba bir tık şomazlıyım Cano ya. Ben ne zaman iyi desem buna saçma sapan mal mal hareketler yapmaya başlıyor ya. Baksana. Sağlam sapladı. Vallahi sağlam sapladı. 79'a düştük. Aa, bu el öder. Bu el öder. Sen de görürsün kankacığım. Bak şimdi izliyorsun. Bak bu ekranda ışık var ama buraya çarpan atması lazım. İkisi de yokmuş. İkisi de yokmuş. Gene dolandırıldım abi. Ne ışık varmış ne çarpan, hiçbir şey yokmuş ekranda. Leş gibi bir şeymiş. Cano sıkıntıya yürüyoruz ya. Vallahi sıkıntıya yürüyorum şu an. Artık tut birini. Lan çarpsana lan. Ya Allah'ım çıldırırsın. Kafayı yiyeceğim şimdi. 3 ne kanka? Ya malladı ya. Yemin ederim malladı ya. Aldım 50. Lan vur çarpan vur şuraya. Vallahi bak. Battık ya. Yok abi oralı bile değil ya. Belki şurası bir kurtarırsa kurtarırdı da. O da kurtaramadı. 35. Sıkıntı. Ana kasaya geri dönüyoruz. Ver şuraya üzüm ver, erik ver, yeşil ver, be annesiz be babasız. 24 money back en azından. En azından money back. Abi 100'den düştüğümüz yerlere bak. 100x tuttu oynamayacak. Tat kaçırdı ya. Valla. Kadı bizi şimdi 80'e. 80'e feci tıkandık. İlerlemeyebilir buradan ama bilmiyorum.
Ekranlar çok güzel. Bak, açık konuşmak gerekirse ekranlar şahane cano. Çarpanlar büyümeye başladı. Ama 80 bandını tekrar bir aşıp yüksek bir şeyler kovalamamız lazım. Sağlam. Uy, 1300 takla oğlum. İnsan gibi çarpan at. Az önceki el 35 çarpan attın ya. Bu. Ya önceki el 35 çarpan attım be yavrum yani. At şuraya bir 35, at şuraya bir 40. Ne bileyim 50 at, 100 at, bir şey at da şuraya be. Vallahi yordun ya. Vur oğlum gelsin. Uzatma verdi. Muhtemelen bir çarpan da atmayacak. Tamam güzel. Ama erken geldi uzatma bayağı ya. Bayağı erken geldi. Bu bir tık sıkıntı olabilir. Aha kalp geliyor. 5K takla lütfen. Ya anneni yiyeyim. Anneni yiyeyim. Anneni alayım. Yiyeyim. Ya var ya kanser etmeye oynadı ya. Yemin ederim. Onun sikeyim. Uy. Bana bir rahatlama. <laughs> Bana bir rahatlama geldi canım. Tamam bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu yenir. Bunda sıkıntı yok. Güzelsin. Ver lan şuraya iki mavi. Oğlum 10 spin var hala. Ben şimdi gördüm 10 spin var hala. Oynar bura. Bak. Burası oynar kanka. Elma atarsa coştum. 7. Tam güzel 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 güzel. Sorun yok. Sorun yok. 126, 49, 175. Olur. Olur yeterli ya. Kanka zararımı çıkardım. Mis gibi. Ekstra karımı da aldım. Çiçek gibi. Buraya. Hadi lan. 10 tane spin var oğlum. Lütfen boş dönme artık ya. 2 tane kaldı. Hadi be. Vur şuraya. Vurdun buraya. Aslanım benim. Hadi bakayım. Üzümünü ver. Güzelsin. Yeşil karpuz lütfen. Olur. Tamam olur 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 olur. Güzel. Bu kadar. Bu kadar. İşlem basit abi. Bu kadar ya. 149, 49 oradan. Abi kasa 200k. Selamun aleyküm. Yeter. Bırak. Biter burada. Arkadaşlar bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki video.